<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm çikolatalı kurabiyelerim. Gene manyak ve bir o kadar kahkahalı bol bol güleceğiniz bir P U B G Mobile trollüyle karşınızdayım. elli bir yaşında olduğuma inanmayanlara fotoğrafımı yaptım. Ama bol bol kahkahalı bir video olduğunu düşünüyorum ki biliyorsunuz bizde kötü mahsul yoktur. Her zaman en güzel mahsulü çıkartıyorum sizlere. Hazırsanız videoya geçiyorum. Geçmeden önce bir like istiyorum. Güzel bir yorum istiyorum ve abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın yeğenlerim. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ona oğlum ya. Selam verdi, telefon çaldı.
Çalışıyorum, çalışıyorum. Dört numara. İşteyim o yüzden. Arada bir telefon sesi gelebilir, kusura bakma.
Eyvallah, sağ olasın. Allah kolaylık versin. Ne iş yapıyorsun?
Karışık karışık. Bizim işler karışık, boş ver.
Niye buraya atladın?
Çalışıyorum diyorum ya, rank kasıyoruz bir de ileriye atlıyoruz. Araplar bizi paramparça ediyor.
Niye oynuyorsun o zaman bu oyunu?
Yapacak bir şey yok, ne yapalım, öyle biz de arada bir giriyoruz, eğlencesine uzaktan geziyoruz.
Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorum? Boş ver ya, söylemeye gerek yok.
Sorasana ulan, mafya mısın, nesin? Organ mafyası mı? Neysin, necisin sen?
Ya ne yapacaksın işte ya, Allah Allah.
Niye bağırıyorsun lan?
Ne sorup duruyorsun benim ne iş yaptığımı? Benim ne iş yaptığımı ne yapacaksın sen ya? Ben sana soruyorum mu ne iş yaptığını?
Sor.
Sormuyorum çünkü bana bir gereği yok senin ne iş yaptığını.
Karanlık işler mi yapıyorsun la yoksa?
Ha, karanlık işler yapıyorum ya. İşim gücüm yok.
Sesin de mafya gibi geliyor. Nereye mafyasın la sen?
Ya dört numara. Oyununa bak. Soru sorup durma bana ya. Normal oyunun oyun işte.
Tamam ulan, ne bağırıyorsun? Bir şey demedik, Allah Allah.
Tamam işte değil mi? İlayda silah buldun mu sen?
Yok ya, daha bulamadım.
Nerelisin?
Varsa işaretleyin.
Ya dört numara bir işine bak ya. Bir işine bak dört numara ya. Ne yapacağım benim nereli olduğumu, ne iş yaptığımı?
Oğlum sen de ne emeğe geliyorsun ne gomeye geliyorsun la.
Hasbinallah. Gece gece çattık ya. Vallahi billahi çattık ya.
Nerelisin hemşerim? Çakma mafya.
Nereden buluyor bizi böyle?
<laughs>
Dört numara. Lütfen. Bak lütfen.
Tamam hadi gel insan gibi tanışalım. Ben bir şey demedim ki sana. Ben sadece tanışma babında dedim. Bir şey, kötü bir şey dedim mi ben sana? Demedim. Demem. Neden demem? Çünkü benim adım Pistoncu Cemşit. Ben yapmam öyle şeyler.
Adın ne, adın ne?
Pistoncu Cemşit.
Pistoncu Cemşit.
Ha bak şimdi.
O da iyiymiş. O da iyiymiş. Güzel isim.
Asıl ismim Cemşit. Pistoncu benim ee, şeyim. Ne diyorlar ona? Ee, hmm, lakabım. He. Ha, ha, ha.
He, iyiymiş iyi. Güzel lakap bulmuşsun kendine.
Sağ olasın. Sen lakabın ne? Çakma mafya mı? Çakma kabadayı mı?
Benim lakabım Ayarsız.
Ayarsız. Sen hiç falan şaplağını yedin mi ayarsız?
Yok daha nasip olmadı.
Tatmak ister misin?
Daha çıkmadı öylesi.
Hele gel benim yanıma. Gelir misin benim yanıma?
Geldim söyle. Allah'ım şu yürüyüşe falan bak ya.
Nerede la? Bu oyunda şaplak yok mu? Yok mu? Şaplak olsaydı sana falan şaplağını yapıştıracaktım.
Allah'ım Allah'ım ya. Şuna bak ya.
Bekir boş ver ya, uğraşma, çık gel artık ya.
İsmin Bekir mi?
He, yok. Bekir, Bekir. Ne yapacaksın ismimi? Öğrendim, mutlu oldun mu ismimi?
Ya siz, ya siz ne kadar kırıcı insanlarsınız ya.
İsmin ne? İşin ne?
Gerçi isminde hayır yok senin. Ayarsız oluyor ayarsız.
Ulan şu gidişe bak ya. Bana ayarsız diyor. Şu yürüyüşe bir bak Allah için ya.
Bir şey mi dedim lan?
Çat.
Tamam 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 tamam.
Hadi Bekir
Tamam tamam bak tamam.
Ya seni var ya.
gel ya, uğraşma boş ver.
Medine dilencisi yaparım ha. Anam.
Çattık gel gel, gece gece uğraşma.
Vay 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 kendimi yaptım.
Bekir uzak dur bence sen ondan, gel buraya.
Geliyorum geliyorum ya. Aldım artık.
Tamam gel tanışalım insan evladı gibi. Bak ben kendi halinde gariban bir insanım. Ben oyunu ürgenmeye girdim.
Neye girdin?
Ne yapmaya girdin?
Ürgenmeye, ürgenmeye.
O ne dayı?
Ürgenmek yani, ürgenmek yani. Anamızın karnında öğrenerken ben de için oyuna, oyuna, oyuna girmeye çalıştım.
Ha, sen öğrenmek diyorsun.
Ha sen anladın?
Ben de farklı şeyler anladım yani. Ne dediğin tam anlaşılmıyor ki.
Kusura bakma benim yazım imlam biraz bozuk ya da şey miydi ya? Konuşma imlası ya da kelime ağzından geniş değil. Ha ondan.
Lazım. İyi sen gene İlayda anlamışsın bak.
Nereden çattık gece gece?
Fa- fa- farklı bir şey de olsa anlamışsın. Ben hiçbir şey anlamıyorum konuştuğunda.
Be Bekir nerelisin Bekir?
Ha, dört numara bak. Şimdi sen benim nereli olduğumu öğrensen eline ne geçecek? Bir şey geçmeyecek. O yüzden boş ver nereli olduğumu.
Bekir ya kötü bir şey söylemiyor adam. Seninle tanışmak istiyor işte. Muhabbet olsun diye. Niye bu kadar ters davranıyorsun ki adama?
Ya, ya tamam da oy, oyunu oynayacağız, çıkacağız.
Konuşma babamında hemşerim yani.
Bir daha denk gelmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Ne yapacak benim adımı, nereli olduğumu?
E, insan evladıyız. İnsanlar çift yaratılmış. O yüzden oğlum beni niye almadın la? Alo. Oğlum ne kadar kavuçuk bir insansın la sen.
Sen oradan yavaş yavaş gel. Eğile eğile. Zaten ayakta da yürümüyor. Eğilerek yürüyor ya.
Burada bugi varmış. Ben bugiye binip geliyorum.
Ne varmış?
Neye biniyor?
Bugi bugi. Nasıl gidiyor la? Hı.
O ne?
Ne?
O ne?
Dört tekerlekli arazi motosikleti.
Bagi diyor ya.
Değişik.
Bagi bugi diyor. Bugi bugi ne diyorum ben de ya.
Sizde kontransantantör var mı?
Ney var mı?
Konsantantör.
O ne dayı?
Ananı arvadını ağaca çarptım. Silahın ucuna takılan var ya.
Ha, kompansatör.
Heh, ondan konsantrasyon.
Yok dayı bizde de.
Alo, David bakın.
Bekir sardı sana.
Söyle dört numara söyle. Söyle söyle. Gece gece çattık ya. Bulduk vallahi bulduk. Belayı bulduk da hadi hayırlısı bakayım.
Hayırlısı olsun.
Ne öyle olsun?
Tam bugün diyordum sessiz sakin, sessiz sakin geçecek diyordum.
Bakın.
Söyle dört numara söyle. Söyle başımın belası.
Beni de alsan sana zahmet ya. Ha, vallahi konsantrasyon buldum.
Seni de mi alayım?
<laughs>
Ne yaptın ne yaptın?
Neyi buldun, neyi buldun? <laughs>
Konsantrasyonu sonunda buldum. Gel beni al. Ona oğlum anasını satayım.
Allah.
Bizim ezacen lan. Çüş çüş çüş.
Gel gel.
Ha sağ ol.
Cenaze arabasına bindik geziyoruz gel. Tabutumuz sırtımızda.
Sen ne bulmuştun dayı?
Ananı arvadını satayım. Abo.
Ay, dördümüz aynı anda gidiyorduk vallahi.
Anam Allah Allah satayım. O neydi la? Hanım kız.
Efendim dayı.
İsmin ne?
İlayda, görmüyor musun yazımı?
Nerede?
Yazıyor. Bir numara olarak.
Gördüm. Benim okuma yazmam olmadığı için o yüzden soruyorum. Kusura bakma.
Sen nasıl oyun oynuyorsun? Okuma yazman yok o zaman dayı.
Öğreniyorum işte.
Kelime eksiğim var diyor ya.
Dayı böyle mi öğreneceksin?
Ha.
Hadi Layda hadi gideceğiz.
Bana da öğretirsiniz biraz değil mi? Gerçi bir tane adam öldürdüm ama.
Çok iyisin sen, çok iyi. Aramızdaki en iyisi sensin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Neydi senin ismin? David Beckham. Kauçuk.
Allah, hasbinallah.
David Bey.
David Beckham diyor bir de ya.
Ay, gece gece iyi muhabbet sardı ha, baksana.
Nerelisin hanım kız?
Vallahi.
Hataylıyım dayı, Hatay.
Hatay.
Sen nerelisin?
Ben Ağrılıyım. Ağrı Diyadin. Diyadin Dibekli köyü.
Ne- nereli nereli?
Ağrı Diyadin. Diyadin Dibekli köyü.
Nereli dedi arkadaşlar. Bekir duydun mu sen? Ben tam anlayamadım.
Ben ben ben, ben çok anlamıyorum ki.
Ağrı, Ağrı, Ağrılıyım.
O, ağır, ağrı, ağrılısın.
Ağrı, Ağrı. Ha.
Tamam.
Ha.
Ağrı yanmadık.
He tamam o zaman dayı.
Gerisini de boş ver. Anlasak da bir şey çıkmıyor.
Çok şükür.
Sen nerelisin Beckham?
Ben Çorumluyum dayı.
Çorumlu. Çorumlu, Çorumlu'nun bir sözü vardı. Çorum ha. Hakikat bu Çorumlar çok ekmek yiyor diyorlar, doğru mu?
Öyleymiş.
Sen de yiyor musun?
Yok ben ekmek yemiyorum. Biz daha çok pasta yiyoruz.
Pasta yiyorsun.
Allah'ım Allah'ım ya.
Çay versene bana.
Ay, Bekir ya. İyi iyi gece gece sana sardılar.
Bakın.
Söyle.
Bir tane energy drink versene.
Ne versin?
Ne vereyim?
Energy drink.
Enerji drink.
Ha ha.
Şundan mı?
Ha bir tane de derman ver sen zahmet.
Derman.
Derman?
O ne?
Derman ağrı kesici.
Derman ağrı kesici. Ha şu.
Ha sağ ol, Allah razı olsun.
Ağrı kesici desene, niye derman diyorsun?
Derman oğlum sen ne anlarsın la?
Yani oyundaki adı ağrı kesici ya bunun.
Bizim eski zamanda biz derman diyorduk. Ondan yani derman yani bu.
Eski zaman ne alaka?
Eski zaman eski zaman yani benim çocukluğumda bin mesela Osmanlı donanması gibi.
Senin çocukluğun derken?
Çocukluğumda işte çocukken yani daha genç yaşlarımdayken.
Niye kaç yaşındasın ki?
elli bir yaşındayım. elli ikiye gireceğim iki bin yirmi üçte on dokuz Mayıs'ta.
S lan ne elli biri?
Ulan oğlum sana yalan borcum mu var la? Ulan oğlum sen ne biçim konuşuyorsun la?
Sen elli bir yaşında işi gücü bıraktın P U B G mi oynuyorsun?
Valla seni var ya Kirkor'un mezarına gönderirim ha.
Kimin mezarına?
Dayı sen git uyu, bu yaşta ne işin var bu oyunda?
Kirkor Kirkor.
Bırak Bekir ya, dalga geçiyor bizimle. Hani benziyor da benzemiyor da, değişik bir şey. Bence dalga geçiyor bu bizimle gece gece. Adam elli bir yaşındaysa
Ya o kadar yoktur ya.
Ne dalga geçeceğim sizle ya?
ne işi var bu saatte? Senin gidip evde uyuman lazım. Hanım vardır, çocuk vardır. Bu yaşta ne işin var oyunda? Ben senin elli bir yaşında olduğuna inanmıyorum. elli bir yaşındaki adamın ne işi var bu oyunda?
Bu saatte.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın. Sen nasıl girebiliyorsan ben de girebiliyorum.
Sen elli bir yaş, e, sen elli bir yaşında P U B G değil Sudoku çözmen lazım. Sudoku.
<laughs> Ya bu bizim,
Sen boş ver P U B G'yi.
Neyi?
bu dayı bizimle dalga geçiyor ya.
Sen P U B G'yi boş ver P U B G'yi diyorum. Sudoku çöz, çengel bulmaca çöz.
Onları da yapıyorum da benim canım savaş oyunu istiyor.
Sen gençliğinde savaşmışındır zaten.
Dalga geçiyor ya bu dayı bizimle.
elli bir yaşındaysan sen gençliğinde Kore cephesinde savaşmışındır bak.
Ola oğlum ben her yerde çalıştım la, benim adım Pistoncu Cemşit. Zaplar geçeriz yani.
Ne neyci neyci?
<laughs> Toncu Cemşit diyor ya. <laughs>
<laughs> Piston ne alaka dayı?
Müsait bir yerde ver. Piston ne alaka? Askerlik zamanında e, ya pistoncuydum yani, piston indirip kaldıran yaylardan ben monteliyordum yani. Geleni gideni arabalarını monteliyordum yani işte.
Geleni gideni ne yapıyordu?
Gelen giden bütün arabaları monteliyordum askerlik dönemimde.
Evet.
Bagajlarındaki pistonu falan ha.
Şimdi anladım.
Ha.
Peki niye sana bu ismi taktılar ki dayı?
Pistoncu olduğum için. Sizde Instagram var mı?
Hı hı.
Ney var mı?
Instagram diyor, Instagram.
Ha. Ha, Instagram, Instagram.
Var var.
Tamam, oyundan sonra beni de alın baksa Instagram'dan fotoğrafımı atacağım.
Dayı sen bu...
Sen on, onları da mı öğrendin?
Tabii onlar da cep telefonu aldıktan sonra onları da öğrendim.
Dayı senin Instagram'la ne işin var ya? Madem elli bir yaşındasın git uyu. Sosyal medyalarda falan ne işin var ya?
Var, iki yüz milyona telefon aldım. iki yüz milyonluk telefona nasıl girmeyeyim?
iki yüz milyonluk <laughs> iki yüz milyon derken?
<laughs>
Ha, Bilacık Beriye telefon aldım iki yüz milyona.
iki yüz milyona telefonu nerede buldun?
<laughs> iki yüz milyon ya.
BlackBerry telefonu. BlackBerry de ne güzel söylüyor öyle.
<laughs>
Sen inanmıyorsun değil.
İnanmıyorum tabii.
Tamam. Bak lan oyunda sonra bak. Beni al eğer ki sen beni al ben sana göstereceğim ben. Fotoğrafı böyle yakışıklı.
Tamam. Tamam göster bakayım. Ben inanmıyorum hala senin elli bir yaşında olduğuna. Ya elli bir yaşındaki adamın oyunda ne işi var gece gece? Git hanım vardır, çocuklar vardır.
Instagram'ın ismini verirsin bana.
Vereyim mi Bekir?
Ya Allah için ver de bir gerçekten valla bak şu an merak ettim ya. elli bir yaşında girmiş gece gece bizi mi trollüyor? Dalga mı geçiyor?
Oğlum ne dalga geçeceğim lan seninle?
Ya uğraşasım da yok da.
Kauçuk.
<laughs> Kauçuk diyor ya.
Allah'ım ya. Bak gene bak gene başladı bak gene başladı.
Ay kauçuk.
<laughs>
O ne, ne biçim bir gülüştü?
Allah <laughs> Allah'ım gülüşe bak ya.
Allah'ım ya.
Oğlum mest ettim onları, mest mest. Sen neredesin lan? İki büklüm.
<laughs>
Allah'ım ya. <laughs> Gülüş. Gülüşü çok komik.
Ne ettin ne ettin?
Abo birbirlerini parçalıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Parçalıyorlar, parçalıyorlar. Zaplıyorlar birbirlerine.
Nasıl parçalıyorlar?
Vereceğim değil mi hanım kız?
Buyur dayı.
Vereceğim Instagram'ını.
Vereceğim dayı, vereceğim. Oyun bitsin. Şu an adamlar var. Çatışıyoruz. Bir sessiz ol.
Okey. Okey okey adamı görsen bana da bir konum adamı.
<laughs> Tamam dayı. Bak şurada.
Ada, adam yakın.
Aha. Aferin ulan biçimsiz. Vallahi bile var ya şey gibisin ha. Kazanıyor gibisin.
Ne gibi?
Kazanıyor kazanıyor.
O ne dayı?
O ne?
Kazan yani kazanın kazanılmışı.
Kazanın nesi?
Kazanma bir şey.
Önden git. Şş, git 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 bir tanesini yatırdım yere. Vallahi böyle kıyım yaptım ha. Adam var lan.
Dur dayı dur, adam var.
Adam baygın baygın, kaldır adamı.
Değil değil. <clears throat> Kaldırıyor adamı.
Git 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 önden git.
Yukarı üst tepe de dolu. Bu arada. Şurası da dolu.
Bir dakika, bomba geldi. Bir bomba attı.
Ben attım galiba yanlışlıkla.
Pistoncunun işidir ya.
Dayı sen bizi öldüreceksin mi ya?
Aha valla A M M var.
Allah.
Yemin ederim A M M'si var.
N- Ne var ne var?
Neyi var?
A M M, A M M, A M M.
O ne be?
Yeni gelen silah var ya, ondan bahsediyor herhalde ya.
Ha.
A M M işte ya.
<laughs> Söyleyiş tarzına bak ya.
Sen şimdi dur, e, dalga mı geçiyorsun yoksa?
Dayı gece gece.
Yok dayı ya, çok tatlı konuşuyorsun, ondan dolayı dedim.
Ha tamam, örnek al lan. Üç numara biçimsiz oğlu biçimsiz.
Al işte bak gene başladı. Adam var burada.
Allah'ım Bekir ya.
Nerede lan, konum at.
Önümde önümde.
Önün neresi?
Burada işte. Burada bak, benim koştuğum yöne doğru bak, görürsün.
Allah Allah. Aferin sana. Vay ulan biçimsiz oğlu biçimsiz.
<laughs> Biçimsiz, biçimsiz. Allah'ım.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim. Çinlinin biri kıyım yaptı.
Ne alabilir miyim?
Çinlinin biri kıyım yaptı la.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Ananı arvadın Çinlinin biri var ya. Aa, burada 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 burada. Hala hala üç numara hadi iki numara kıyamet. Sen zahmet bana bir tane adam beni öldürüyor.
Dur dayı dur, adam var.
Geliyorum geliyorum. Bir dur bir dur geliyorum bir dur.
Dur.
<laughs> Adam is bombasının yansının içinde. O is bombasının içinde orada orada. Ulan oğlum kaldırsana beni oğlum kavuçuk.
Neyin içinde?
Bak sen, sen başından çarkarım ha.
Dur. Dur.
Neyin içinde dayı?
Dur bekle dur kaldırıyorum dur.
Ya bir durun ya. Bizi sık anlamak kıtlığı mı var sizde ya?
Dayı senin anlat anlatamıyorsun, ne yapalım?
Bak Çinli diyorum. Çinli Çinli geleni geçeni dümbükledi diyorum.
Dümdükledi ne ya? Evin arkasında.
Dayı Türkçe öğreten öğretmen kör olmuş. Hiç canı yok.
Hadi be.
Ana canı yok. Çinlilerden gazabına uğradık. Bu kim lan? Abo. Oramako buramako. Hong Kongli.
<laughs> Neyle?
Allah Allah.
Hong Kongli.
Hong Kong, Hong Kong ne ya?
Bir dakika dur, inşallah oyuna başladım. Yok. Baş, bir dakika dur. Selam aleyküm.
Aleykümselam bidoncu Cemşit.
Bidoncu değil ya. Pistolcu muydu? Pistoncu muydu? Neydi?
Ne ne?
Pistoncu, pistoncu, bidoncu değil.
<laughs> Bidoncu bidoncu ben.
Ha, pistoncuymuş bak. <laughs> Allah'ım Allah'ım. <laughs> Pistoncu Cemşit diyor.
Ya ne gülüyorsun lan?
<laughs>
Hadi ben de gideceğim, işim var, gücüm var, hadi şey verin da. Instagram'ı verin, ben gideceğim, atayım, göndereyim, uyuyayım, gideyim.
Tamam dayı atıyorum hadi.
Ver.
Yazayım mı dayı?
Yazma, sessiz söyle, benim okuma yazmam yok.
Okuma yazman yok. Nasıl yazacaksın sen Instagram'a?
Onun için de aklımda dahiyane şeyler yapıyorum o yüzden.
Dalga geçiyor.
At sen. Ya da sen at, ben ona baka baka şekillerden öğrenirim.
<laughs> Neylerden neylerden?
Allah'ım Allah'ım ya.
Şekillerden ya sen eli.
Gece gece işte ya. Vallahi gece gece ya. Şekillerden diyor yazı yazacağım diyor ya.
Ver hadi, ver ver ver, acele acele işim var da meydana gideceğim sabah.
Ne işin var dayı?
Sana nesi? Ya arkadaş işim var da, işim
Ne?
Ne ne ne?
işim var da, işim var işim.
Al dayı al. Ne işin varmış ama? Söyle bakalım.
Tamam İlayda tamam. Bir dakika ben atıyorum hemen, bir saniye.
Hadi bakalım yazabilecek misin dayı bari?
İnşallah yazar.
Tamam attım. Git bak git bak.
Dur bir ben bakıp geliyorum Bekir.
İlayda bana da bir atsana, merak ettim vallahi. Ben de bakacağım.
Tamam dur bir ben bakayım da.
Alo alo. Abi bunun nereye gitti ya, işimiz var. Geldiniz mi?
Geldim geldim. Cidden bu sen misin ya?
Ha benim.
Ay harbi mi?
Dayı sen ciddi misin ya?
Gerçekten sen misin?
Ciddiyim tabii oğlum, ne sandın sen ben? Ben söylüyorum siz inanmıyorsunuz.
Dayı, da- dayı senin bu yaşta burada ne işin var kurban olayım ya. Sen vallahi bırak P U B G falan, sen Sudoku'ya başla ya.
Sana ne lan? İstediğimi oynarım.
Okey falan oyna. Okey. <laughs> Okey falan oyna sen ya.
Deden gitsin oynasın.
Dedemle aynı yaşıtsın zaten dayı.
Dayı sen git ya. Vallahi git uyu.
Dayı bu arada kusura bakma ya. Gerçekten bak yaşım büyükmüş. Biraz yükseldik ettik. Biraz bağırdık falan ama kusura bakma. Yaşın da büyükmüş.
Kusura baktım. Ne olacak şimdi?
Hata ya işte bir hatamız olduysa affola dayı. Ne yapalım?
Ya bak hata ne olduysa değil.
Ee, olmadı yani.
Ben kötü bir şey demedim ki. Sadece tanışma bağımında. Ama sen beni tersledin. Ama neyse. Bir şey demiyorum. Olsun. Şey değil yani. Gene bir sorun yok yani. Benden yana helal olsun. Ama kesme yapma yani. Çünkü şey, sen neye gülüyorsun? Ne orada şey gibi tavuk gibi ya.
Ya İlayda bir dur gülme, bir dur gülme. Adam yaşlı başlı adam ya. Adama bir ton laf saydık ettik ya. Ayıp oldu adama.
Ama konuşması çok komik.
Kesme deme. Bana ayıp, ayıp değil yani. Herkes kendi ayıbıyla ama kesme deme. Benden sana tavsiye.
Tamamdır dayı, tamamdır artık. Artık kimseye demeyiz.
Ayarsız.
Söyle dayı, dinliyorum.
Sesin geliyor mu?
Geliyor dayı, geliyor.
Şimdi ben gidiyorum. Gitmeden önce size bir şey itiraf edeceğim.
Tamam.
Öyle gideceğim.
Ne itiraf edeceksin dayı bize gitmeden?
Sen YouTube izliyor musun?
Ne izliyor muyum dayı?
YouTube, YouTube, YouTube.
YouTube.
Ha.
YouTube izliyorum dayı.
Bak ben YouTube'cuyum, YouTuber'ım.
YouTuber'sın.
Ha, böyle eğlenceli konuşmalar, insanları trollüyorum ve paylaşıyorum. Az önce size yaptığım gibi. <laughs>
Bak, <laughs> bizi de videoya aldın yani.
Dalga geçiyor ya bu adam bizle. <laughs> YouTuber'mış.
Ha oldum.
YouTuber'mış. <laughs> Bekir ya duydun mu?
Tabii. Yani şimdi herkes YouTuber zaten ya valla. Kime sorsan YouTuber çıkıyor.
Oğlum inanmıyor musun la?
Tamam dayı tamam. Oynayacak bak. Dayı oynayacak, oynayacaksan devam edelim bak.
İnanmıyor.
Yoksa gözünü seveyim hadi bak git de biz oynayak bari.
Oğlum git git bir yaz gel, hadi git bir yaz gel. Allah için git bir yaz gel, beni de uğraştırma. Ben cidden YouTuber'ım diyorum, hala inanmıyorsun ya.
YouTuber diyor ya rüyasında galiba görmüş YouTuber.
Tamam. Tamam. Tamam söyle söyle yazacağım söyle.
Hasbinallahul azim ya. Oğlum aynı ismi git iki sona dayı yaz çıkıyor zaten.
Söyle şu an yazacağım. Tamam yazacağım bekle yazıp geliyorum hemen.
İlayda.
Efendim dayı.
Vallahi ben YouTuber'ım, inanmıyorsunuz ha.
<laughs> Yani YouTuber'ı dayı ya. Dalga geçiyorsun bizle ya.
Hasbinallahul azim ya sabır ya Muhammed Mustafa.
Ya dayı ya. Gece gece nereden çıkardın YouTuber'lığı? <laughs> YouTuber'mış.
Al Alo sesim geliyor mu?
Ha geliyor, baktı mı?
Geliyor.
İlayda sana bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Adam gerçekten YouTuber.
Ha.
Yok daha neler. <laughs> Dalga geçiyor ya bizle.
Ha.
Vallahi YouTuber.
Ne dalga geçeceğim?
Nasıl YouTuber ya?
Adamın bir ton, bir ton yayıncılarla falan videosu var.
Yok daha neler ya. Adam <laughs> adam bize fotoğraf
Ya
<laughs>
attı. Nasıl <laughs> YouTuber olur ya?
Vallahi YouTuber. Acayip de izlenmesi var ha.
İnan İnanmıyorum ya <laughs> YouTuber olduğunu. Attığı fotoğraf ne?
maşallah de oğlum, maşallah de la.
İnanmıyorum sana, inanmıyorum. Attığın fotoğraf ne? Nasıl sen YouTuber'sın? Sen bize dalga mı geçiyorsun gece gece?
Onu valla arkadaşı gitti baktı, ister inan ister inanma. O fotoğrafı da Google amcadan buldum. <laughs> Google amcadan.
Ne amcadan? Ya ben inanmıyorum. Bekir bu bizle dalga geçiyor.
Vallahi ben gidiyorum.
Yok ya videolara baktım ses falan aynı ses ya.
Benim Benim e, kismeyle dalga geçene vaktim yok. Vallahi ben yorgunluktan geberiyorum. Girer izlersin ayarsız ve alırsın bu kızı atarsın. Bu hala inanmıyor ve bu videoyu paylaşıyorum kardeşim, haberin olsun.
Tamam dayı tamam.
Paylaşacaksın. Allah'ım ya. Dalga geçiyor ya.
Ha dalga geçiyorum. Yarın sen de bana orada istek atarsın, dalga geçiyorsun.
Kız, kız ne dalga geçmesi. Adam gerçekten YouTuber.
Kendinize dikkat edin, Allah'a emanet olun. David Beckham. Gülen kız eyvallah.
Tamam dayı. <laughs> Sen de.
Sen de dayı sen de dayı sen de.
Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun.
Görüşürüz dayı hadi.
Oğlum manyak mıdır nedir lan bunlar? İnandıramıyorsun da oğlum, inandıramıyorsun da. elli kere diyorum size yeğenim. İnandıramıyorsun. Nasıl siz halen diyorsunuz sonunda YouTuber olduğunu söyle. Diyorsun gene inandıramıyorsun. Neyse buraya kadar gelmişken bari bir like at, bir yorum yap, bir abone ol, bildirimleri aç. Yemin ederim yorgunluktan geberdim, ben uyumaya gidiyorum. Uyku <laughs> gözlerinden akıyor. Yarınki videoda görüşmek üzere. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>